Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Başkanlığında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, kuvvet komutanlarıyla bakan yardımcılarının da katılımıyla video konferans yöntemiyle yıl sonu değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Afganistan, Katar, Somali, Bosna Hersek ve Kosova ile birlikte Libya Görev Grubu Komutanı, NATO karargahındaki Türk Askeri Temsil Heyeti Başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanı'nın yanı sıra Muharip Hava Kuvveti ve Donanma Komutanları devam eden faaliyetler ve sahadaki son duruma ilişkin bilgi verdi. Bir yıl boyunca gerçekleştirilen faaliyetlerin değerlendirilmesi yapıldı. Savunma ve güvenlik konularına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Bakan Akar, terörle mücadelede yıl boyunca sağlanan başarıyı açıkladı.
O 24 Temmuz'dan itibaren bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı 30.416. Suriye'nin kuzeyi dahil. 30.416 terörist etkisiz hale getirildi. Bu 2020 yılında ise bir yılda ise 3646 terörist Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde yapılan faaliyetlerle etkisiz hale getirilmiş bulunmaktadır.
Akar, operasyonların etkin ve kesintisiz olarak devam ettiğini belirterek teröristlere önemli darbe vuruldu, vurulmaya devam ediyor dedi.
Kesintisiz bir şekilde, etkin şekilde operasyonlar devam ediyor ve bu konuda kararlı olduğumuzu söylüyoruz. Artan bir tempoda ve artan bir şiddette, aralıksız, taarruzi bir ruhla terörle mücadelemiz devam edecek değerli arkadaşlarım.
Geldiğimiz nokta çok kritik diyen Bakan Akar açıklamasını şöyle sürdürdü.
Geldiğimiz nokta çok kritik. Şu anda PKK teşkilat olarak, yönetim olarak, sözde yönetim olarak her neyse bunların çok büyük bir şekilde paniklediklerini, bir gece aynı yerde iki gece yatamadıklarını ve hakikaten korkunun dağları sardığını, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nefesini enselerinde hissettiklerini görüyoruz, takip ediyoruz.